Ya ya ya. Yapalım.
Kardeşim uçmuşsunuz insan abi.
Hoş.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar L F S'de B M W M beş E altmışlarla karşınızdayım. Yanında da Samet Yıldırım ve Eren Efe var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Niye konuşamadım lan? Arabayı gösteriyorum ufaktan arkadaşlar. Şöyle bu aracı ben topladım arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki üç arabanın birleşiminden tek bir dosya yaptım. Hani modu falan tamam ben yapmadım da güzel kaliteli gördüğüm şeyleri bir dosyaya topladım. Beyler sizce nasıl olmuş mod? Ufaktan siz de böyle, e, bir yorumlarınızı katın da.
Yani güzel.
Bana göre güzel ya.
Çalıştırma sesini de dinleteyim arkadaşlar. Şöyle içeriden de gösterelim aracı. Samet ufaktan çıkalım kanka. Şu arabanın arkasında göstereyim. Samet sen önden çık. Eren Efe sen arkadan gelirsin kanka. Ufaktan çıkalım.
Tamam kanka.
Bu arada bugün Samet dedi kanka yedi yüz yirmiyi alsana falan. Ben de yedi yüz yirmide oynuyorum diye. Ben de yedi yüz yirmiyi aldım. Oyun içinden galiba tam olarak aynı dönüyor. O yüzden bugün de yedi yüz yirmideyiz. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız Samet'le birlikte. Sesi falan zaten bir ayrı güzel ya. Ben şöyle bir boşa alacağım kanka. Şöyle bir sesini dinleyin arkadaşlar. Bu şekilde. Samet'e şöyle geçelim. Efe biraz bas da. Kanka isimleri kapatıyorum, daha bir gerçekçi olsun ya.
Arkanızdayım kanka.
Beyler tünelde bir coşmamız yok mu peki? Samet yapıştır.
Tamam mıdır?
Tamamdır kanka, yapıştır.
Aman ha, bende A B S kapalı. Uçurmayın beni arkada.
Ha sen en, en, en son kapalıydı değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar başka bir map denedik. Onun da yakında videosu gelir. Araba çok güçlü kaldı. Samet bu arada bu arabaların beygirlerini falan bir sen bir bahset ufaktan ya.
Araba beş bin C C on silindir V motor beş yüz yedi beygir. Torkunu hatırlamıyorum. Öyle. Motor kodunu hatırlamıyorum. Abi yanıma gel bakayım bir.
Ha bir rolümüz yok mu diyorsun? Okey.
Ha.
sekseni aldım. Kanka yol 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 bende yok bak. Sağa çıkalım, gel buradan sağa çıkalım. Çık sen sağa. Tamam buradan çıkalım gel.
Kanka istiyorsan buradan göbeğe çıkıp her zamanki uzun yola çıkalım.
Samet gel tam olarak. Sağıma bu yol hemen bitiyor ona göre. Çık hemen iki seksene çık Samet. Yanıma gel. Sen daha fazla bas. Heh. Bas kornanı.
Ben salayım, duramam yoksa.
Saldın sen. Aynen sen.
Kanka diğer yola çıkalım ya, en mantıklısı.
Şöyle göbekte yanlayıp ondan sonra diğer yola çıkarız ya. Beyler dikkat, kasis var.
Altını vurmayalım.
<laughs>
Adam adam yanlayarak geçiyor kasisten ya.
Kanka sen önüne geç. Beyler bir dakika durun. Dur kanka Samet. Ben sizi bir videoya alayım. Siz ikiniz de yanlayın. En sona ben yanlayayım. Şöyle ben bir açı ayarlayayım.
Tamam.
Samet sendeyiz kanka, buyur. Evet arkadaşlar, Samet Yıldırım'ı izliyoruz. Ver kanka coşkuyu. Adam yapıyor ya bu işi. Ben hem içeriden hem de dışarıdan yanlayacağım ya. İkisini de göstereyim arkadaşlara. Eren Efe sendeyiz kanka, buyur yapıştır. Evet arkadaşlar, şimdi çöpü izliyoruz. Direkt spin.
Heh.
<laughs> Helal helal helal, iyisin. Helal olsun kanka.
Yani çoluk çocuk böyle konuşuyor.
<laughs>
Orada bir çıkarız, onda bir şey olmaz. <laughs> Onda bir şey olmaz.
Tam tam artistlik yaptı, kaza yaptı. Bekleyin beyler, geliyorum.
<laughs> O bizde olacak şeyler kanka, o bizim artık sonumuz.
Peki herkese laf edip kendim güzel yanlayamamam.
Samet gel kanka.
Tamam, şu an oturtturdum.
Zaten sol taraftan çıkacağız yine.
Bir turda içeriden yanlayayım.
Bir turda beraber yanlayalım.
Buradan mı? Şeyden gidelim ya. Benzinin oradan gidelim. Orada daha güzel yerler var. Dönüyorum buradan. U atıyorum.
Şehrin oraya gelin kanka.
Bundan sonra hep yedi yüz yirmi ile oynayabilirim bu arada.
Geçin kanka siz benim.
Samet önüme geçsene kanka sen.
Ama mod harbiden güzel Ahmet ya.
Aynen. Ben bunu bayağı bir araştırdım. Yaklaşık üç modun birleşimi ya. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Samet bekle de arka arkaya gidelim kanka.
Tamam.
Birazdan bir daha rol yapalım, ondan sonra sıkarız kanka. Direkt başlar başlamaz iki seksene sabitle. Burada yol çalışması var kanka. Sağdan git biraz. Gel iki seksen. Kanka bende korna duyulmadı. Dondun yani drop.
O zaman Eren Efe saysın kanka. Bir deyince oturalım.
O zaman o zaman gülücük atıyorum.
Tamam.
Samet gülücükler bitince.
Tamamdır.
Çık seksene. Ben kaçırdım he.
Yapacak bir şey yok.
Şerefsiz.
<laughs>
<laughs> L F iyi, iyi paket oldun ha.
Oy ölmedim, öldüm. Öldüm öldüm. Benim zaten burada paket olmaları meşhur kanka. Ama kanka modu gerçekten keyifli ya.
Samet, otobanda bir Arap driftimiz yok mu? Aynen, bu arada bayağı keyif aldığım modlardan. Otobanda bir Arap driftimiz yok mu birazdan?
Bir sıkıntı yok. Yapalım.
Kardeşim uçmuşsunuz, insan abi gider be.
Oş.
Ne girdim lan orada?
Ay, yaladın kanka.
Yalnız aynadan mükemmel gözüktüm lan. Bildiğin aynaya baktım şu an.
Lan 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 lan.
Kanka bak videoda izle, tamam mı? Tam böyle ben viraj otururken aynadan senin araba gözüküyor. Efsane gözüktü orada. Bildiğin
Kanka orada öptün benim arabanın tamponu ya, ben sana diyeyim.
<laughs>
Kanka sırf sana vurmamak için var ya, sırf sana vurmak için dağa taşa.
L F mangal, mangal için piknik yeri arıyor.
<laughs> Kanka sırf sana vurmamak için işte dağa taşa çık.
Samet, e, otobana çıkış yerini biliyorsun, oradan çık kanka. Arap drift yapalım.
Nereden?
Tamam ben gösteririm ya. Sen devam et, ben sana söylerim.
Geçeyim mi Ahmet, geçeyim mi?
Geç geç. Sen bizi otobana çıkarsana.
Geçin öne geçin ya.
<clears throat>
Doğa magandasıyım yemin ederim ya.
Bozuntu verme, bozuntu verme.
Ya yol, yol, yol biraz daha geniş olsaydı basıntıya verecektim.
Bozuntu verme kanka. Real'de de dönüyorlar ya ters. Bozuntu
Aynen.
Aynen aynen, üç yüz altmış üç yüz altmış o.
vermeden dönmeye devam. Real life kanka.
Bekle.
Bilerek döndüm. Anladın mı?
Yani.
Babamla babamla üç yüz elli Z videosunu izliyoruz, tamam mı? Roll seksen sekiz var ya. Orada spin atıyorum, dönmeye devam ediyorum. Babam da anladı diyor işte, babama söylüyorum falan, gülüyor böyle. Gerçekçi falan şey yapmaya çalışıyorum. Samet Arap drift misin? Bir üç yüz altmış at da izleyelim kanka. Biraz da dışarıdan oynayayım bu arada. Benim orada tampon kamerası niye çalışmıyor ya? Onu ayarlamıştım.
Geçin kanka, siz ben arkanızdan geldim.
Bakalım Samet Yıldırım neler yapabilecek.
Yıldırım gibi dönüyor mübarek.
<laughs> Kardeşim şimdi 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 beni izle.
Yıldırım dönüyor muydu?
Geç önüme paşam. Aman arkadan bindirme bana.
üç yüz altmış vuruyorum. Çok verdim.
Aynen.
Samet, Samet, Samet.
Samet beni izlemen lazım ha.
Kanka sorry.
Hiç sıkıntı yapmadım.
Yok kanka sıkıntı yok.
Kanka ben tandem Arap drift böyle çok karman çorman bir şey yapmaya çalıştım ya sende.
Tekrardan bir şeye mi girsek ya?
Yola mı?
Bence düz devam edelim kanka.
Düz devam mı edelim? Tamam.
Aynen.
Kanka düz devam edelim, oradan çıkalım yola.
Tamam pit kasalım. Samet Harun Taş'tan gibi <laughs> geliyor. Samet Taş'tan devam et kanka.
Bozuntu vermiyorum.
Devam et. Ee, vur şeye. Samet tam arka arkaya gidelim.
Hadi gel iki seksen.
Tamam gel.
Yetiştim. Hadi lan, hadi lan.
Ölünce yeniden başlasaydık araya dalmayı planlıyordum da.
<laughs>
Samet teşekkür ederim kardeşim. Lan lan.
Eren bir selamlaşalım kardeşim.
Kardeşim nasılsın ya?
Aa bir dakika bir dakika. üç yüz altmış atarak viraja girmem yok mu?
Kanka onu ben yaptım daha demin. Gel yapalım bir daha. Sen yap, ben seni çekeyim, sonra aynısını ben de yapacağım.
Tamam. Var mı ileride viraj bakayım. Daha yolun bitiminde var. Devam edelim neyse ya.
Arap drift yap. Lan oy-, oyunum kastı ama. Evet şöyle arkadaşlar bir R N F'yi izleyelim. R N F önümüze geçsin. Geç kardeşim. <laughs>
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm.
Kardeşim. Böyle de gel dememiştim. Samet bekle de arabayı inleyeceğim. Yavaş gel kanka, yine vurma da.
Ee, kanka Eren'e Ferdoğlu'yu izliyorum ben ya. Şimdi.
Aklıma şey geldi. Harun Taşlar'ın İstanbul Park'ta ters dönmesi geldi.
Ha. Orada onu uyarıyorlar değil mi telsizden? Öyle bir şey var. Öyle bir muhabbet var.
Aynen.
Geç Samet.
Oo Ahmet ne yaptın lan öyle?
Kardeşim yapıyorum şöyle.
Yağ gibi döndürdü arabaya olduğu yerde.
Kanka orada debriyaj tokatlamanın olayı biliyor musun? Ben bu hareketleri çok yapıyorum aslında.
Ben
Kanka geçtim ortaya. Tam ortadan.
Samet gördün mü bebeğim?
Ahmet az önce var ya beni silime geçti.
Samet.
nasıl yapıyoruz?
Kanka sen terse dön. Geç şimdi. Etrafında döneceğiz ya. Yapıştır.
Arabayla yapılıyor değil mi?
Evet arkadaşlar, Samet Yıldırım kardeşimle Eren Efe kardeşimizin etrafında M beş E altmışlarla Drift Show. Ver kanka coş. ikide misin birde mi?
Birdeyim. Ahmet şimdi ben bir anda Eren'in yanında durayım. Sen benim de etrafıma dönmeye devam et.
Tamam dur dur.
Şimdi Eren bir anda çıksın sen geçtikten sonra.
Tamam ben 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 geçiyorum Eren Efe, dur.
Eren Efe çık.
Olduğu kadar durabildim. Sizin aranızda mesafe vardı.
Yok sorun yok sorun yok.
Ahmet üçlü dönmeye çalışalım mı lan? Siz ikiniz dönün, ben katılmaya çalışayım.
Tamam. Samet yine dondun lan. Kanka aslında büyük bir göbek olsa üç kişi döneriz etrafında.
Kanka üç kişi döneriz de benim lastikler bitti ya. Siz dönün ben geliyorum.
Piste girmemiz yok mu?
Bu pist de mi?
Ha.
Bu pist güzel aslında.
Hayır hayır, gel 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 gel. Oradan değil, oradan değil. Samet şeyin yanındaki piste gidelim gel. Araban yenilenmiyor. Pit atın.
Otelin.
Pit atın, otelin yanındaki pite gelelim. Otelin yanındaki pist şeye gelin.
Pite. Otelin yanındaki pit.
Oğlum.
Orası go-kart pisti lan.
Şey go kart pisti, go kart pisti.
Go, go kart pistine işte ya.
Bu araba sığar mı oraya?
Sığmazsa da sığdırtırım.
Kanka işte amacı o sığ-, sığdırmak.
Sığmazsa sıkıntı. Sürtmezse sıkıntı.
Kapıma yapışan mı? Ee,
Samet çıkış çık bakayım.
Arabanın sesine hastayım ya.
çok tatlı geliyor lan üç yüz altmış araba.
Değil mi? Sen bu arada debriyaj vuruyor musun? Gerçekçilik gidiyor.
Yo işte debriyaj vurma.
Ben de ben de bazen vurmuyorum da işte.
Araba S M G olunca kanka.
Kanka siz geçin, ben sizi çekeyim ilk bir seni çekeyim sonra ben yapacağım. Arkandan geliyorum.
Kanka kaçtasınız şu an?
Samet tandem misin peki?
Gel gel gel.
Yapıştır, hiç bırakma, el freni koy. Yavaş kaldım kanka.
Kanka ben sana bir şey diyeyim. Sen aynı işi gazdan kaldırmıyorsun bence.
Ben çok debriyaj tokatlıyorum kanka. Sen hiç tokatlamıyorsun.
Bak A B S'yi kapatıp freni yavaşlatabilirsin. Senin direksiyon dönüyor ya. El frenine basma olasılığın daha düşük.
Ya ya ya.
<laughs> Ya küfür edecektim ya.
Kanka az önceki viraja üçümüz girdik de patladık burada.
Oğlum çok iyiydi ya. Kanka elinize sağlık. Videoyu burada keseyim. on yedi dakika olmuş. Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Samet Yıldırım yine pingini konuşturuyor.
Buraya.
<laughs> Kanka ne yaptın? <laughs> Nereye uçtun sen? Geldiğiniz için teşekkür ederim beyler. Arkadaşlar modun indirme linki Discord sunucuma gelip oradan indirebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi N F kardeşimize dönüyor. Kendinize bakın.
Şöyle.
Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.